Arkadaşlar şu an Kick'te yayındayım. Yine bir Wish yayınındayız ve Quix'in hesabındayım. Quix benim uzun süredir moderatörüm, bilmiyorsanız eğer yayınlara gelmiyorsanız. Quix'in hesabında Marla'nın yanında Quix'e silah alacağız. Şöyle oturayım hatta buraya. F3'e basıyorum. Evet, ben yanlış <laughs> hesapta kaldım. Tam burayı ben bir hesap değiştirip geliyorum arkadaşlar, bir saniye. Kendisi Clorinde ve Arlecchino'nun imza silahını atmamı istiyor. Arlecchino'nun imza silahını istiyor. Eğer Clorinde'in imza silahı gelirse de Clorinde...
Umarım işler benimkiler kadar kötü olmaz da az seviniriz.
Aa, bakın arkadaşlar CQ. Önceki videoda hatırlıyorsunuz 45 bin lira yükleyip tüm 50-50 lira kaybetmişti. Yorumlarda da bayağı linçlemişsiniz kendisine o kadar para verilir mi falan diye. Bakın kendisi ne kadar iyi bir insan. Ne kadar iyi bir insan. <laughs> Hadi bakalım. 19 pitsi varmış, 46 wish'i varmış. 19, harbiden 19 pitim var ve 46 wish'im var. 46 wish önemli değil, zaten yetişecek her türlü. Arlecchino'nun imza silahını istiyorsun. 29 deyip başlıyorum. Evet. Lithic Spear. 39. Bir tane daha Lithic Spear. Hayır. 49. Erken atmadı ya. Erken atmadı hocam. 59. <laughs> Hocam erken atmadı. Yapacak bir şey yok. Lion's Roar ve Lithic Spear, bir dakika dur. 59. 69. 69. Şu an kesin geliyor. Lütfen Arlecchino'nun silahı lütfen. Evet. 60. 1, 61, 62, 63, 64, 65. Arlecchino yok ki bende. Oğlum sen niye attırıyorsun o zaman silah? Arlecchino yoksa ne yapacaksın? Deli bu çocuk ya. Arkadaşlar bizim Quix böyle bir silah bağımlısı işte. Durduramıyor kendini silah atmadan. Tam Arlecchino yoksa müsamahayı alıp oturacaksın. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yapacak bir şey yok. Abi Arlecchino yokmuş kendin dedin. Arlecchino yok dedim. Ben de hemen şeyi değiştirdim. Kazandım ki. Kolaydı ne? Bu silah mı istiyordun? Clorind'in mi var? Aa, senin Clorine'in var. Sıradaki hesap Vahdet'in hesabı arkadaşlar. Kendisi Ganyu istiyor. Uzun zamandır da Ganyu bekleyen birisi zaten. Bayağıdır Ganyu istiyordu yani. Ne oluyor? Ha, öyle mi? Okey. Sanırım sponsorumuz Hesap.com.tr'den satın almış. Arkadaşlar açıklamadaki linkten, sponsorum Hesap.com.tr'den uygun fiyatlı bir şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Açıklamadaki linkten kayıt olarak kayıt olabilirsiniz ve ucuz bir şekilde. Sitede belki 134 lira, oyunda 5 dolar biliyorsunuz. 170 liraya falan geliyor. Biraz daha uygun fiyata alabiliyorsunuz. Onun dışında sitede benim adıma şu anda 800 TL'lik bir Genshin çekilişi var. Onu da sağ üstteki çekilişler kısmından katılabiliyorsunuz. Evet, hastayım bu arada. O yüzden bir süredir yayın açamıyorum. Umarım sesim düzeldikten sonra tekrardan yayında görüşürüz. Siteye de dediğim gibi açıklamadaki linkten üye olabilir, çekilişe katılabilir ve uygun fiyatlı alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Öyleyse videoya devam edelim. Şimdi arkadaşlar Vahdet önce Ganyu istiyor, sonra Shenhe istiyor, sonra Ganyu C1 istiyor. Wish kalırsa da üstüne Arlecchino atarsın diyor. Bayağı bir şey istiyor yani. O kadar kalmaz muhtemelen. Önce Ganyu istiyorsun. Ganyu'yu seçtim. Önce Ganyu değil mi? Eminiz şu anda. Zaten Vahdet Ganyu'dan başka ne isteyecek? 0 piti olduğunu düşünüyorum zaten. 10 deyip başlıyorum Ganyu'yla. Hadi bakalım.
İnşallah erken gelir ya. 20. No. 30. 40. 50. Oha 27 bin mi var? 27 bin mi var? 50'de kaldık bu arada. Oğlum 27 bin var lan. 50, 50, 60 mı? 65, 66 falan. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Hadi bir 50-50 şuradan kazanalım. Ya Kışing'e kaybettik şaka gibi. Tamam dur erken piti alacağım. Erken piti alacağım. Erken piti alacağım. Kışing'e C kaç oldu? Bir bakayım. Hemen kontrolleri sağlayayım. C1 oldu abi bak. C1 iyidir. C1 iyidir. Bak şimdi garantimiz var. 10. Garanti Ganyu geliyor şu an. 10 sıkıntı yok. Garanti Ganyu geliyor şu anda. Hiç problem yok. Hiç problem. Garanti Ganyu geliyor. Hiç sıfır problem. Yani garanti Ganyu geliyor. Hiç sıfır problem yani şu an. Abi hadi. Ganyu ver. Daha Shenhe alacağız. Ganyu C1 diyor bir de adam. 30. Abi para yatıran herkes bu aralar bir 20 milyonluk ceza yiyince Miho'ya acaba şey mi oldu? Abi cezanın parasını çıkarmamız lazım. 50. 50 pitideyiz. 50 pitideyiz. Tam erken. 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 Tamam. Tamam erken. Allah şükürler olsun erken geldi. Tamam. İki tane atar mısın peki? Okey. 40, 43. 43 de geldi herhalde. Tamam. İyi iyi. Tamam. 43'te aldık. Güzel. Devamında Shenhe'ye atalım diyordun herhalde değil mi? Bakayım. Ganyu sonra Shenhe. Tamam yolu iptal et diyorum. Shenhe diyorum. Tamam 10 deyip başlıyorum tekrardan. Emin olayım bir de şey olmasın. Ganyu sonra Shenhe. Evet tamam. 10. <clears throat> 20. 30. Aynen aynen. İyi ki erken geldi. Bunu da kazanırsak eğer bundan sonra bir de Ganyu C1 deneyeceğiz. Hatta kaybedelim Ganyu'ya kaybedelim ama. 50. Kaybedelim ama Ganyu'ya kaybedelim. Nasıl fikir? C1 olur Ganyu'da. Zaten C1 Ganyu da yapmak istiyor. 60. Oğlum hepsi, hepsi geçe gidiyor ya. Erken gelse keşke. Bak şöyle olsun. İki tane 5 yıldızı gelsin. Bir tanesi de kaybedelim. Ganyu gelsin. Bir tanesi de Shenhe gelsin. 80 bu arada. 80 bu arada.
Bak şimdi iki tane 5 yıldızlı gelecek. Bir tanesi Shenhe, bir tanesi Ganyu. Kanka. Kanka. Kanka o değil. Anasını satayım. Baizhu falan denk gelsin bari. Oğlum şaka mı? Kaybettiğim karakterler de Çiçi ile şey ya. Çiçi ile Kışing anasını satayım kaybettiğimiz karakterlerde. Oğlum burada Tartaglia var. Ne bileyim Ganyu var. Ganyu'ya kaybedebilirdik yani şu an. Neyse dur 10 tane daha atalım da. Abi hadi erken erken at, erken at. Hadi hadi. 20. Abi. Ya arkadaşlar ben diyorum Mihoyo bu aralar, anasını satayım bu bile yetmiyor. Mihoyo bu aralar şey olduğundan dolayı 20 milyonluk bir ceza yediğinden dolayı bir problem çekiyor yani. 30. Hani bizden çıkartıyor onu. Yapacak bir şey yok abi. Para yatıranlardan çıkartıyor. Anla ki yani. Baksana anla ki yani. Yapacak hiçbir şey yok. Sıradaki hesap Juvin'in hesabı, Shenhe almak istiyormuş. 260 wish'i var. Nostaljik banner Shenhe. Okey. Zaten Shenhe'nin olduğu yere gelmiş kendisi. Şöyle yapalım. Oturalım bir yere ya. Şöyle düzgünce. Tamam. F3 diyorum abi. 260 wish'le Shenhe istiyorsun. Seçimi onayladım. 0 pit'teyiz. 10 diyorum ve başlıyorum abi. 20. Yayın da izlenir hem de eğlenceli kesin yapın bence. Pek sanmıyorum ya kimsenin LoL'ü seveceğini. 30. Hadi Shenhe. 40. Abi Juvi'ye çıkartak ya. Juvi çok yakın, inanılmaz iyi bir takipçimiz. Ondan dolayı Juvi'ye bir şeyler yapmamız lazım yani. 60. Abi erken gelmedi Juvi. Juvi erken gelme. 70. Abi kalbimden vuruldum. 80. Dur bakalım. Kazansak iyi ya. 71, 72, 73, 74, 75, 76, Allah, 77. Ulan ben kendime atsam bu kadar heyecan yapmam. Ben başkalarına atarken daha çok heyecan yapıyorum doğal olarak. 78, 79, 80. Tamam, teşekkür ederim. <laughs> Güzel, hayırlı olsun abi, tamamdır. Sıradaki hesabımızda Arlecchino istiyor. 137 bir şey varmış, bakalım. 138 olmuş, gayet iyi. Arlecchino istiyorsun. Geçmişe bakıyorum. PT 9 demiş. İki tane ileri saracağız. Ve 9 güzel. En son Johnny çıkarmış. 19 deyip başlıyorum. Hiç erken gelmedi. Ya geldi de bilmiyorum, bir 29'da gelse şu an iyi olur. Olmaz dedi. 39'da gelse iyi olur o zaman. Ve 39'da geliyor. Çok güzel. Dur. Bu kaç? 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Hep de sona kalıyor.
I'm the knave.
Arlecchino.
Tamamdır. Hayırlı olsun abi. Silahı da atmak istiyor musun? Erken geldi. At diyor abi. Okey, bakayım ne? 9 pisi var arkadaşlar. 19 diyorum. 29. Gümüşhane gelmedi abi. 39. 49. Abi hadi ya. Bir tane daha erken patlatsak çok iyi olacak. 59. Arkadaşlar çok fazla emote atmayalım. Teşekkür ederim. 69. Erken gelmedi. Yapacak bir şey yok. What the fuck? 69'da nasıl gelmez ya? 70. Oğlum 71. Hadi hadi. Ve skip atıyorum. Hayırlı olsun abi. Hem silahını aldık hem kendisini aldık. Gayet iyi. Kendisini şeyde aldık. Erken pitte aldık. Silahı da kazandık. Hayırlı olsun, güzel oldu. Öyle taktık valla gerçekten güzel. Sıradaki hesap Clocksed'in hesabı. Clocksed'in hesabı da demiş ki number one dedi Arlecchino. 35 wish 70 pity. Muhtemelen yalan söylemiyordur diye tahmin ediyorum. Ben direkt Arlecchino'yu basıp alıyorum arkadaşlar. 80. Yalan söylemiyordur diye tahmin etmiyorum. Zaten ben yayından önce şeyleri alıyorum da kaç pity olduğunu. O yüzden yalan değil yani. 73, 74, 75, 76. Şişi geldi abi. Ama erken pitti, sana bir tane daha çıkartırım. Hiç problem değil. Bak iyi izle. Madem öyle, madem öyle, madem öyle. Benden kardeşim Kloxe'de bir Welkin hediyesi geliyor. Hayırlı olsun Kloxe'cim.